B R T Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar. Saatler yirmi ikiyi gösteriyor. Günün son gelişmelerini paylaşmak adına karşınızdayız sayın seyirciler. Üç gün süren Cumhuriyeti kırkıncı yıl Uluslararası Medya Çalıştayı başladı. Küresel Gazeteciler Konseyi'nin düzenlediği çalıştayla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası arenada tanınması ve tanıtılması amaçlanıyor. Siyasilerin açılış konuşmalarıyla başlayan çalıştaya yerli ve yabancı toplam altmış gazeteci katılacak, bildiriler sunulacak. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise açılışta yaptığı konuşmada net mesajlar verdi. Tatar, bundan böyle Kıbrıs meselesi değil, milli dava denilmesi gerekir. Çünkü anavatan Türkiye'nin Kıbrıs'a gelmesiyle Kıbrıs meselesi sona ermiştir dedi.
Konseyi başkent Lefkoşa'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kırkıncı yıl Uluslararası Medya Çalıştayı düzenledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırkıncı yılında uluslararası arenada tanınması ve tanıtılması amacıyla Grand Paşa Otel'de düzenlenen çalıştay açılış konuşmalarıyla başladı. İlk konuşmayı Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı Mehmet Ali Dim yaptı. Dim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası düzeyde tanıtılması için son derece önemli adımlar atıldığını kaydetti. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu da konuşmasında konseyin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti ve çalıştayın önemine işaret ederek Kıbrıs'ın bir mesele değil milli bir dava olduğuna işaret etti. Adada iki ayrı halk olduğunu ve bu iki ayrı halkın hiçbir zaman tek millet olmadığını dile getiren Büyükelçi Feyzioğlu, eğer Kıbrıs Türkleri her türlü yokluğa direnmese ve anavatan yardım etmese buranın da Gazze'den bir farkı olmayacaktı dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin evet dediği Birleşmiş Milletler temsilcisinin özel değil kişisel temsilci sıfatıyla çalışacağına da işaret eden Büyükelçi Feyzioğlu, özel temsilcinin kurulu nizamın baskısıyla yaptırım içeren kararları müzakereciyi bağlamayacağını, bu nedenle kişisel temsilci olduğunu belirtti. Büyükelçi Feyzioğlu, müzakerelerin başlaması değil, müzakere sürecine uygun zemin araştırılacak diyerek, müzakerelerin yeniden başlaması için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya koyduğu tavrın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından ifade edildiğini anımsattı. Büyükelçi Feyzioğlu yabancılara mal satışı konusunda da konuştu. Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması ve tanıtılması için ellerinden gelen her çabayı yaptıklarını ifade etti. Ataoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bugünlere zor mücadelelerle geldiğini anımsatarak, biz bugün eğer başımız dik yürüyorsak, söylemek istediğimizi ifade etmekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsak, bu anavatan Türkiye'nin sayesindedir dedi. Çalıştayın açılışında son konuşmayı Cumhurbaşkanı Ersin Tatar yaptı. Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs Türk'ünün büyük Türk devletinin parçası olduğunun altını çizdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemen bir devlet olarak milli menfaatlarına ve bekasına zarar verilmemesi için dikkat edilmesi gerektiğini anlatan Tatar, Özellikle toprağın korunması konusunun önemli olduğunu vurguladı. Kıbrıs Türk halkının kendi kurum ve kuruluşlarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin menfaatlerini koruyabilecek kapasitede olduğunun altını çizen Cumhurbaşkanı Tatar, medya mensuplarının da haber yaparken buna dikkat etmesi gerektiğini söyledi.